Yeni gayrimenkul projeleriyle birlikte yaşam anlayışı da giderek değişmeye başladı. Yeni akım otel konforunda denize sıfır hayat, Kızılbük Gayrimenkul Ortaklığı Marmaris'te işte tam da böyle bir projeye imza atıyor. Projede denize sıfır seksen iki özel butik konut yer alıyor.
Otel konforunda denize sıfır hayat. Birçok kişinin özlediği yaşam Marmaris'te hayata geçiyor. Projeden konut sahibi olanlara sadece bavullarını alıp yeni bir hayata başlamak vaat ediliyor. seksen iki özel butik konuttan oluşan proje dekorasyon ve hizmet konusunda hayalleri aşıyor.
Sinpaş e, Kızılbük markamızla biz e, yaklaşık iki yıl evvel farklı bir konsepte iş geliştirmeye başladık. Marmaris'in en önemli, en güzel tabiatı eşsiz koylarından biri olan Kızılbük'te şimdi seksen iki daireden oluşan, Türkiye'de ilk defa full service, full e, decorated konseptiyle inşa edilen e, Marmaris Reserve projemizi tanıtmak için bugün buradayız.
Marmaris'in özel bir koyunda yer alan proje denizle iç içe bir yaşam sunuyor.
Türkiye'nin en güzel, en eşsiz koylarından birinde pan-, tamamı panoramik deniz manzaralı, önünde kendine has özel plajı olan seksen iki daireden oluşan bir konut projesi.
Ve noktalıyoruz sevgili izleyiciler.